Merhaba arkadaşlar. Grafik çözüm yöntemleri e, örneklerine bir minimizasyon sorusuyla devam ediyoruz. Amaç fonksiyonumuz minimum iki x bir artı üç x iki şeklinde verilmiş. Negatif olmama kısıtının yanı sıra dört tane kısıt var. Bunları yine şöyle bir numaralandıralım. Birinci kısıt, iki, üç ve dördüncü kısıt olacak şekilde. Önce ne yapıyoruz? Bu kısıtları eşitlik olarak düşünüp grafikte çiziyoruz. Bu işlemi yapabilmek için de kısıtlarda x bir ve x iki değişkenlerine sırasıyla sıfır değerlerini vereceğiz. Önce x bire sıfır verirsek x ikinin değeri ne olur? Şimdi burada iki çarpı sıfır, sıfır. bir x iki, buraya da eşittir olarak düşüneceğiz. bir x iki eşittir üç oluyor. Demek ki x iki üç değerini alacak. Hepsinde x ikinin değerini belirleyelim. İkincisinde beş x iki yirmi, yirmiyi beşe bölersek dört. Üçüncü kısıtta on altı bölü sekiz iki. Üçüncü kısıtta da altmış bölü altı on değerini bulduk. Peki x iki sıfır değerini alırsa x bir ne olacak? Bu sefer iki x bir eşittir üçten üç bölü iki yani <clears throat> bir buçuk olacak x bir. iki, üç ve dördüncü kısıtlarda da x birin değerini belirleyelim. <clears throat> yirmi bölü dört, x bir beş olur burada. on altı bölü iki sekiz ve altmış bölü beş on iki değeri olur. Şimdi ölçeklendirme yapacağım. Yatay ve dikey eksenlerimi çizip biliyorsunuz. Bu ölçeklendirmede bana lazım olacak en büyük değer nedir? Şöyle incelediğim zaman x ikilerde on, x birlerde de on iki değerini görüyorum. <coughs> Burada dörde bölünebilecek kolay ve hepsini kapsayacak bir sayı seçmeye çalışıyoruz ki on iki dörde tam bölünür. Tamamını da kapsar. Dolayısıyla on ikiye on ikilik bir ölçeklendirme yapalım. Şöyle eksenlerimizi çizelim. Yatay eksen x bir, <clears throat> dikey eksen x iki. Maksimum değer şöyle on iki, ortası altı. Bunların da ortası sırasıyla dokuz ve üç olsun. X iki için de on iki, ortası altı, üç, şurası orijin sıfıra sıfır, burası da dokuz olsun. Şimdi bir numaralı kısıt. x bir sıfır iken x iki üç. Ha, bunun rengini belirleyelim önce. bir numarayı kırmızıyla çalışmaya başlayalım. Şimdi bunun geçeceği iki tane nokta. x bir sıfır iken x ikinin üç olduğu nokta. Şöyle işaretledim. Bakın gördünüz. Ee, x iki sıfır iken x bir neymiş? bir buçuk. O da sıfır ile üçün ortası. Şurası da bir buçuk olsun. Bu ikisini birbirine şöyle bağladığım zaman bir numaralı kısıtı çizmiş oldum. Bunun yönü büyük eşit. Yani sıfır büyük mü üçten değil. Demek ki orijin girmeyecek. Bu kırmızının üstünde kalan alan çözüme girecek. <clears throat> iki numaraya geçiyorum. iki numarayı yeşille temsil edeyim. x bir sıfır iken x iki dörtmüş. sıfıra üç, şurası dört. Burası da beş olsun. İlk noktam burası. Ee, x iki sıfır iken x bir beşmiş. üç, şurası dört, burası da beş. dört ile beşi birbirine bağladık. <clears throat> Özür dilerim. Bu iki numaralı kısıtım. Bunun yönü de büyük eşit. Dolayısıyla bunun da üstünde kalan alan çözüme girecek. Hemen üçüncü kısıta geçiyorum. Onu da maviyle göstereyim. sıfıra iki. Şimdi şurası iki, şurası bir olsa şu noktadan geçecek iki. Başka x iki sıfır iken x bir ne? sekiz. altı, şu yedi, şurası da sekiz. Bu iki noktayı birbirine bağlayalım. Şöyle bağladık. Bu ne? Bu da büyük eşit. Bunun da üstünde kalan alan. Ama zaten şu noktaya kadar yeşiller gelecek. Burada maviler çözüme girmeye başlayacak. Şimdilik yeşil ve mavinin kesiştiği noktaların üstünde kalan alan uygun çözümü oluşturuyor ve artı sonsuza kadar gidiyor şu an için. Ama bir tane daha kısıtımız var. O kısıtı da mor renkle gösterirsek x bir sıfır iken x iki onmuş. dokuz. Şurası on olsun. x iki sıfır iken x bir on ikiymiş. O da burası zaten. İkisini birbirine bağladık. Güzel. Bunun yönüne küçük eşit. Yani orijin bunu sağlar. Dolayısıyla bunun da altında kalan alan. Pekala. Sonuç olarak uygun çözüm bölgemi bir e, işaretleyeyim. Uygun çözüm bölgemi Şöyle sarıyla işaretleyecek olursam bakayım. Ha, tamam, belli oluyormuş. Morun altında kalan alan. Biraz da kalınlaştırayım bunu şöyle. Morun altında kalan alan. Yatay eksen. Şuradan dikey eksen. Burada yeşille kesiştiği kısım. Şurada da maviyle kesiştiği kısım. Yine bir çokgen karşımıza çıktı. Köşeleri bir harflendirelim. Nereden? Şu dördün olduğu noktaya A diyelim. A noktası burası. onun olduğu noktaya B. on ikinin olduğu nokta C. sekizin olduğu nokta D ve iki kısıtın kesiştiği noktaya da E diyelim. Evet, A, B, C, D, E beşgeni. Ne yapıyoruz bu aşamada? Bu noktaların x bir ve x iki değerlerini tespit ediyoruz. Dolayısıyla şöyle yazalım. A noktası, B, C, D ve E noktaları. Burada değişkenlerim hangi değerleri almış? x bir ve x iki. A'ya baktım. Nedir? sıfıra dört. B noktası sıfıra on. C on ikiye sıfır. D sekize sıfır. E noktasında yeşil ve mavi kısıtların kesiştiği yer, yani iki ve üç numaralı kısıtların kesiştiği yerde doğrudan x bir ve x iki değerlerini söyleyemiyorum. Bunları nasıl elde edeceğiz? E noktasında x bir ve x iki nasıl bulunur? Şimdi yeşil ve mavi, yani iki ve üç numaralı kısıt. iki numaralı kısıt dört x bir artı beş x iki eşittir yirmi. Mavi olan da iki x bir artı sekiz x iki eşittir on altı. Bunları çözerken iki tane iki bilinmeyen denklem ve eşittir şeklinde düşünüyorduk hatırlayacağınız gibi. Değişkenlerden birisini yok edelim. E, hemen ikinci denklemin eksi iki ile çarpılması durumunda birinci denklemle toplarsak x birlerin yok olacağını görüyor, görüyoruz. Dolayısıyla ikinci denklemin tüm katsayılarını eksi iki ile çarpalım. Birinci denklemde herhangi bir değişiklik yapmayalım. Dolayısıyla birinci denklemi bir kez daha yazalım. dört x bir artı beş x iki eşittir yirmi. İkinci denklem eksi dört x bir, eksi iki ile artı ikiyi çarptık. Eksi iki ile artı sekizi çarpınca eksi on altı x iki eşittir on altı çarpı eksi iki eksi otuz iki. İşte bu ikisini taraf tarafa toplarsak dört x birler birbirini götürecek. beş x iki eksi on altı x iki ne yapar? Eksi on bir x iki yapar. Eksi otuz iki ile yirmiyi toplarsanız da burası da eksi on iki yapar. Buradan x ikinin değeri eksi on iki bölü on bir. Eksi on bir yani. Eksi on iki bölü eksi on bir. Eksinin eksiye bölümü artı olduğu için on iki bölü on bir. Bunu bir nokta sıfır doksan bir alabiliriz. bir nokta sıfır doksan bir olarak aldık x ikinin değerini. Bunu da alıp yukarıdaki denklemlerden herhangi birisinde yerine koyarsanız x birin değerini buluruz. Mesela ilk denklemde koyarsak dört x bir artı beş çarpı x ikinin değerini ne buldum? bir nokta sıfır doksan bir. bir nokta sıfır doksan bir eşittir yirmi. Dolayısıyla çarpı şöyle diyelim. dört x bir eşittir yirmi eksi beş tane bir nokta sıfır doksan bir. beş tane bir nokta sıfır doksan bir ne yapar? beş nokta dört yüz elli beş yapıyormuş. beş nokta dört yüz elli beş. Dolayısıyla dört x bir eşittir yirmi eksi yirmi eksi beş nokta dört yüz elli beş on dört nokta beş yüz kırk beş. Buradan x birin değeri on dört nokta beş yüz kırk beş bölü bölü dört üç nokta altı yüz otuz altı olarak bulundu. Yani şunları bulmuş olduk. x bir. Şurası üç nokta altı yüz otuz altıya denk geldi. Burası da bir nokta sıfır doksan bire denk geldi. Peki bunları E noktasının değerleri olarak yazalım yukarıya. üç altı yüz otuz altıya bir sıfır doksan bir. Peki. Artık çözüme yaklaştık bayağı. Geriye yapılacak iş olarak ne kaldı? Bu beş noktanın değerini amaç fonksiyonunda yerine koymak. Amaç fonksiyonu neymiş? Minimum iki x bir artı üç x ikiymiş. x birin katsayıları iki, Artılarını koyayım şöyle. x ikinin katsayıları da üç. Eşittirlerini de koyayım. Ardından ne yapacağım? x birin x ikinin değerlerini buraya yazacağım. Onu da kırmızı yapayım şöyle. sıfır ve dört. üç kere dört on iki. sıfır ve on. üç kere on otuz. on iki ve sıfır. iki kere on iki yirmi dört. sekiz ve sıfır. iki kere sekiz on altı. Burada ise iki çarpı üç nokta altı yüz otuz altı artı üç çarpı bir nokta sıfır doksan bir işlemini dikkatlice hatasız yapalım. iki çarpı üç nokta altı yüz otuz altı artı üç çarpı bir nokta sıfır doksan bir. Kaç yapıyor bu? on nokta beş yüz kırk beş yapıyor. Peki. Şimdi ne yapıyorum? Amaç fonksiyonuma bakıyorum. Ne diyor? Ben en küçük değeri istiyorum diyor. Minimum diyor. O zaman on iki, otuz, yirmi dört, on altı ve on nokta beş yüz kırk beş içerisinde en küçük değer nerede? on nokta beş yüz kırk beşte. Dolayısıyla E noktası bize neyi verdi? Optimal çözümü verdi. Karar değişkenlerinin değerleri de sırasıyla x bir üç nokta altı yüz otuz altı, x iki de bir nokta sıfır doksan bir iken tek cümleyle şu sonucu yazalım o zaman. Problemin optimal çözümü E noktasındadır. Bu noktada x bir eşit üç virgül altı yüz otuz altı ve x iki eşit bir virgül sıfır doksan bir iken amaç fonksiyonu kaç değerini aldı? on nokta beş yüz kırk beş. on virgül beş yüz kırk beş değerini alır diyoruz ve problemin optimal çözümünü bulmuş, e, oluyoruz. Bir sonraki problemde, örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.